Onceno ma binê per û payanê xo ra ke. Nawa ke ma zalimû dest onceno daha bes o. Ma rê wayîr vejîyê, qilawuza hardê dewrêş, asmênê kewe, wayîrê 12 ocaxo, wayîrê pî kalikanê ma. Ma rê wayîr vejîyê. Nîyê ke şîyê heqîya xo zalim de tikî şîyê na çila dîne bo, loqme dîne bo, dîne rê qilawuz bo, îne tenge de meverdo, dewir daîm berê orte. Mekanê dîne mekanê Xizir bo, mekanê pîrû bo, mekanê ewlîya bo, mekanê 12 ocaxu bo. Ya Xizir, ma rê wayîr vejî, kederê qomê ma mede, dandî bes o, ma zalim dest zaf ont, a bes o. Tik ma rê wayîr vejî, ma to rê xizmete keme, to rê wayîr vejîme, tik ma rê wayîr vejî. Ya Xizirê sata tenge, ya Haq, ya Xizir, ya Pîr. Ama buyur.
Hîmet kerê. Ya Heq, ya Xizir, ya Pîr, ya qilawuzê hardê dewrêşî, asmenê kewî, qilawuzê tîja homete, sirota asma zerde, sima estê. Ma ewro naza 87 serr ra dime, îyê ke berdê koyê Zinî de, bêguna û bêxeta qir kerde, ma ewro sevata dîno ra îta bîme kom, ma dîno rê çilê xo fîşte ra ci. Nî çilî dîno rê bivêsê, roşt kerê. Nî çilî îyê ke sevata zonê xo ra, sevata îtîqatê xo ra, sevata kamîya xo ra şîyê heqîya xo, nî çilî dîno rê bivêsê, roşt kerê. Ya qilawuzê hardê dewrêş, jargîyê serê hardê dewrêşî. Sima neheq, qusur, xafil, xismo, dezu, kederu, zalim û zulmu qomê ma ra dûr fîyê. Ya Xiziro Kal, no zon tenge der o, zonê ma rê wayîr bê. Nî çilî zonê ma rê bivêsê, na zonê Xizir qesey bo. El û qomê, sima ke îtka rê wa û birayenê, zonê xo rê, îtîqatê xo rê, kamîya xo rê wayîr vejîyê. Nî çilî çilê jar û dîyaranê ma, çilê Duzgin Bavayî yê, yê Çemê Muzirî yê, Kemerê Duzginî yê, Baxira Sipî yê, Hênîyê Pîlî yê, yê Ana Buyere, Jela Zalale, î jar û dîyarê Ana Fatma, çiqa ke jar û dîyarê ma estê, nî çilî dîno rê bivêsê. Nî çilî sima rê bivêsê. Îyê ke heqa teyr û turî zanê, îyê ke heqa kemer û kuçî zanê, îyê ke serê no hardê dewrêş de heqa her çî zanê, nî çilî dîno rê bivêsê, roşt kerê. Xiziro Kal sima têdîne ra rajî bo, ma têdîne raa ma ra, îtîqatê ma ra, îqrarê ma ra, cîranê ma ra mevisno. Xiziro Kal sima têdîne ra rajî bo. Îyê ke 87 ser na ra raverî Zînî de şîyê heqîya xo, dewrê dîno daîm bo. Hortê gulî nurî de vê. Ma qeyta î xo vîra nêkerdê, vîra nêsonê.
Xiziro Kal sima ra rajî bo, eve weşîye şêrê çanê xo, linga sima kemere meverdo. Zon ma ra bo, nefes pêrune ma ra bo, Heq sima têdine ra rajî bo.
Vano nêvano ke kes gos nêdano. Guleyê mi rê êndî no baro de giran o. Kemerê kuçî ra vajî lemin, belka ey zano. Teyr jivena, qesey tometa. Çerî jîyayê Xizirê Kal, tu kotî menda? Sima pêro xêr amê canlar. Sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz. Ayağını buraya değdiren, gönülleriyle burada olan tüm canlarımıza aşkı niyazlarımı sunuyorum. Tarih 6 Ağustos 1938. Erzincan'ın Munzur'a bakan dağ köylerinden aralarında çocukların da bulunduğu 97 kişi toplanarak burada Eyüp Ağa'nın ahırına aç ve susuz kapatıldı. Neyle suçlandıklarını bilmeden 3 gün bekletildiler. Ardından elleri arkalarından bağlanarak Zini Gediği'nde kurşuna dizildiler. Mezarları, kefenleri olmadı. İnandıkları şekilde Hakk'a teslim edilmediler. Bedenleri 3200 metrede bırakılıp gitti. Uzun yıllar katliamın yaşandığı bölge yasaklandı. Geride kalanlar yakınlarının kemiklerine dahi ulaşamadılar. Yasları tamamlanamadı. Köyler boşaltıldı, aileler Balıkesir ve Edirne gibi bilmedikleri illere 10 yıl dönmemek şartıyla zorunlu gurbete gönderildiler. Biz geride kalanlar Surbahan, Mahaçur, Kismikor, Balıbey, Mollaköy ve Girlelik'ten birbirine iplerle bağlanarak götürülen atalarımızın Zini Gediği'nde sonlanan yolculuklarını hatırlatmak ve anmak için yıllardır buradayız. Yıllardır fısıltıyla konuştuğumuz bu acıyı artık yüksek sesle dile getiriyoruz. Zini Gediği'nde katledilen erkekleri ve çocukları, zorunlu gurbet yollarında dağılan aileleri anmak için adlarını andıkça çoğaltmak, unutmadığımızı ve unutturmayacağımızı haykırmak için hep birlikte onları saygı duruşuyla yad etmeye davet ediyoruz.
Merhaba canlar. Katledilen canların isimlerini okuyacağım size şimdi. Gengeli Avcı, Dede Ali'nin babası. Şeyi anons etmeyeceğim nereye sürgün olduklarını. Evet. Seyit Ali Avcı, Ali Billur, Mehmet Billur, Ali Çetinkaya. Bunlar Kılıçkaya'dan katledilen canlar. Hüseyin Delice, Kamer Delice, Ali Gökdemir, Hüseyin Gökdemir, Murat Gökdemir, Halil İnce, dönemin muhtarı, Hasan İnce, İsmail İnce, Ali Kılıçkaya, Mehmet Kılıçkaya, Ali Haydar Yamanlı, Ali Koç. Günbağ köyünden katledilen canların isimlerini okuyorum. Ağa Ateş, Seyit Nuri Art, Mustafa Çolak, Hüseyin Paşa Dede Dolu, Mehmet Kamberoğlu, Hasan Dede Kumral Uslu, Mehmet Mahmut Dede Kumral, Zeynel Ağa Kumral, Ziya Bey Kelek, Ağa Kelek, Mustafa İlik, Mede Hasan Okumuş, Gülabi Ahmet Pınar, Mehmet Ali Bey İnanan, Rıza Bey Şat, Memeli Toka, Kekili Dede Yıldız. Tatlısu Muhaçır köyünden katledilen canlar. Nuri Ağa Akdağ, Gule Mahmut Ateşlenmek, Aziz Ağa Belli, Cebrail Ağa Bulmuş, İsmail Cafoğlu, Yusuf Ağa, Kurdo Mahmut Kurt, Seyit Ali Sudemir Baba, Seyitan Baba Sudemir, Gül Ağa Yıldırım. Çağlayan Gırlevik Mersin mezresinden Zini Gediği'nde katledilen canlar. Kahraman Bektaş, Hasan Bilgili, Hasan Doğan, Şükrü Ezer. Erzincan Balıbey köyünden katledilen canlar. Ahmet Remzi Güntürk, Davut Sabri Güntürk. Urek köyü Zini Gediği'nde yargısız infaz edilen canımız Seyit Papir Gerçek. Erzincan esnaflarından Yağcı Ali, Murtaza Ali, Şoför Şükrü.
Erzincan Maksutuşağı, Dereşoran, Plastik köylerinden dağa götürüp katledilen canlar: Alişer Zengingul Maksutuşağı, Hüseyin Sezgin Maksutuşağı, Hasan Cano Dereşoran, Rıza Cano Dereşoran, Hüseyin Kantekin Plastik, Temur Gökduman Plastik, Seyit Ali Gökduman Plastik. Saygıyla anıyoruz. Ruhları şad olsun.
Tüm canlarımıza devri daim olsun diyoruz. Tarihi anlamak, hakikati kavramak için geriye durup bakmaktan elbette ki fazlasını yapmak gerekir. Hakikati, adaleti ve iyileşmeyi düşünürken biraz da geleceğimizi sorgulamalıyız. Yaşananların yarınlarımıza ne yapacağını oturup tartışmalı, geleceği korkuyla değil umutla kurmalıyız. Yüzleşmeli, hatırlamalı, tanımalı ama en önemlisi birlikte inşa etmeli, yeniden kurmalıyız. Bugün Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Bedriye Poyraz hocamız aramızda. Kendisi yıllardır bu anlamda büyük katkıları olan, yazan, okuyan, araştıran, mücadele eden çok değerli akademisyenlerimizden. Bugün buraya gelerek de bizleri çok mutlu ettiler. Kendilerini söz almak üzere davet ediyoruz.
Hepinize merhabalar. Ma ve xêr. Ez Nazmiye Kızköylüyüm ben de. Bu toprağın kızıyım. Buradan gittim. Annem beni gönderirken dedi ki, "Git ve bir daha buraya gelme" dedi. Gittim ama buradan kurtulamadım. Burada olmaktan dolayı çok, çok teşekkür ediyorum. Organizasyonu yapanlara, hizmeti verenlere, hepinizin eline sağlık, emeğine sağlık, hizmeti kabul olsun. Tek tek isim saymıyorum, unutacaklarım olur diye, haksızlık olmasın diye. Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir şey yapıyoruz burada gerçekten. Ben Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde profesörüm. Çok uzun zamandır Alevilik ve Dersim katliamını çalışıyorum. Doktora dersim var. Doktora dersimde de bütün dünyada ve Türkiye'de elbette bu Büyük katliamlar, soykırımlar ve bunlarla yüzleşme konusunu çalışıyorum. Dersim konusunda da uzun zamandır dediğim gibi çalışıyorum. Dolayısıyla bu nedenle buraya gelmem çok önemli ve anlamlı oldu gerçekten. Harvard'da da bu konuyu çalıştım. Oradan kabul aldım ve orada da bunu çalıştım. Birçoğunuz beni tanımıyor. Bir fikir versin diye bunları anlattım. Normalde çok anlatmıyorum bunları. Dolayısıyla şimdi burada bu anmaların ne anlama geldiğine ilişkin dünyanın her yerinde ne yazık ki çok trajik bir hikaye. Şöyle geçebilir miyim? Pardon. Sorularımı alayım. Efendim? Tamam, peki. Özür dilerim. Şimdi bize herkes kendi yaşadığı acıyı bilir tabii ki. Herkesin acısı kendisine elbette ve yarıştırılamaz. Dolayısıyla her acı unique'tir, biriciktir, tektir. Dolayısıyla